Selamlar arkadaşlar. Bu videoda yayında izleyicilerimle birlikte oynadığım eğlenceli bir maçı izleyeceksiniz. Siz de ileride bizimle oynamak isterseniz duyuruları kaçırmamak için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bu arada YouTube artık videolarımı eskisi gibi ana sayfada öne çıkarmıyor. O yüzden destek olmak için videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler. Ben attım smoke, girelim. Lan.
Site'da Jett.
Şu öldü mü? Heh.
Killjoy yetmiş iki bro.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Sağında.
Ya abi ya. Soldakini bekledim, bu geldi.
N T N T.
Şimdi bence bir dağılalım şimdi. Adam düşürelim. Bir de bir tane fake smoke atacağım.
Geliyor.
Of ya. Şunu vursaydık var ya, vandalını alacaktık. Neyse inti.
Uf. yüz dört Reyna, altmış beş Jett.
Koşarak pompalıyla anlıyorum. Zaten şu pompalara bir bizde olduğunda vurmaz.
Nice lan.
Uy, ardı ardına.
Jett de orada low kanka. altmış beş yedi benden. Low o. Kanka niye konuşmuyor ya? Bir tek ben konuşuyormuşum gibi hissediyorum.
Yok, konuşuyoruz.
Pardon pardon.
Ha.
Jett yine pompalı bekler B'de bence. A gidelim. İkidir B'de oynuyor. Kayo bıçağını sağa atar mısın? Sağdan gidelim. Aa, healer'ımız yok.
Jett mid çık. seksen Jett.
Geldi City.
Bir düşman.
Silah çektiğimiz round almamız lazım. Lan buraya geçilmiyor.
Kalan son oyuncu.
Al eli.
Yakında.
Eyvah.
Tabanca.
Enti ya. Ultim geldi. Ulti kullansam mı kullanmasam mı ya? Şurayı ben bir sarsayım.
Yakın.
Reyna da burada değil mi? Reyna körünü attı onun. Dönelim mi?
Kanka iki var site'da.
Biri arkalı olur zaten. Bu midden vuralım onu. Reis hala B'de. Site'da o zaman Omen. Omen site'da galiba. City. Mid var, City var.
Yavaşlasana kanka, kurma.
Bye bye.
Spike A'da düştü.
Hii. Lan!
Ayakta kalan son
Aha!
Tamam, şimdi silah çekelim. Belki koşalım. Şuraya kurarız. Bizde kaç tane kör var? Hmm, kaya var. Kaya körüyle girelim side'a.
Şuraya nade atacağım kanka. Side'a uçacağım, haberiniz olsun. Körüm.
Oğlum adam oha!
B'de düştü.
Rushlamışlar bunlara bu özgüveni. Kim veriyor? Neyse ikisinin yeri belli.
Al kaç al kaç al.
Reyna ile Jett full pushluyor. Bunlar bunlar hayırdır? Bekleyelim, üzerimize geliyorlar zaten.
Killjoy bende.
Bekle.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Oğlum, beraber oynasaydılar ya.
Spike A'da düştü.
Hiç ölmesine gerek yoktu ya.
Spike yerinde. Tuzağım yok edildi.
Nice kanka, eline sağlık.
Nice. Biraz daha konuşarak oynayalım. Main'dekinin piklemesine gerek yoktu.
Tamamdır.
Şey vuracaktı zaten onu Chamber. Ne yapalım? B'dekiler hep açılıyor ya. Cross koyup bekleyelim. Gelsinler, geliyorlar.
Geliyor.
Yine ikisi geliyor bak.
Yakın nade atacağım.
Solu sarsacağım. Aa kaçmış.
Karşıda tam.
Dönelim ya.
Yakın geldi sanki.
Dönelim mi? Dönelim. Base'den dönelim.
Uçayım mı ulti kükü?
Uç.
Burada yok.
Yıldızım kalmadı. Slow var, dur gelemiyoruz. O P bakıyor site. Dur çıkma.
Üçü de orada herhalde ya. Reyna arka altmış beş yedi benden.
Bir düşman kaldı.
Last arkada. Nice kanka, çok iyisin.
Helal.
Ya.
Buraya sızmaya çalışacağım kanka. Ses yapsanıza bir oradan.
Çok kalabalık ya, dönelim mi?
Tamam dön. üç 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 dört
Oo, dört orası, dön dön.
Dört.
beş dört. Dön dön. Abi.
Üçü orada en az.
Sen kursana, benim ultim var.
Reis oralara bir yere pussana. Gelecekler artık.
Side içi dikkat kanka. Oğlum ulti attı.
Site'da.
Spike A'da düştü.
Bitmedi diğeri.
Omen site'da. Reyna bilmiyorum.
Bir düşman kaldı.
Last side.
Fight mı? Bekle bekle yavaş
Evet evet site.
Evet.
oyna.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Uf, one tap yedim kanka.
Ya.
Sol geldi. Sağda ne diyeceğim?
Ye canımız bak kaç gitti ya. elli altmış seksen canımız gitti.
Arka var.
Bu oraya dikkat.
Spike A'da düştü.
Bir tane arka var.
Bir düşman kaldı.
Last arka.
Bekle, hiç pikleme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pardon. Bir candır muhtemelen. elli beş vurdum.
Onları çekiyorum.
Nice kanka.
Çekilin yolumdan.
Abi aa!
Kaçtı.
Dönelim ya. Omen da geldi. Reyna da burada. Sage de gelmiştir. üç.
Topluyorum. Bana lazım.
Çok iyi, çok iyi. Reyna B'deydi. A gidelim. Sage zaten kötü.
İkisi de burada, ikisi de burada. İkisi de burada.
Tamam koştum.
Bir düşman kaldı.
Ee, yine B yapalım. Orba alacağım, ulti atacağım.
Direkt yakından ulti Q Q uçayım mı kanka ya? Zaten agro oynuyorlar burayı.
Allah.
Hayır.
Bekle, ulti atacağım. Dönelim ya. üç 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 yine gelmişler. Biz de hep dönüyoruz ve adamlar da sürekli yiyor ya şu dönmeyi. Gir gir sağdan gir gir. City smoke'lu.
Omen'a dikkat.
Dolduruyorum.
Bir tane mid.
Bir düşman kaldı.
Mid'de.
Bu mid.
Helal kanka.
Nice.
Yine yakın yanına yere peek atacağım. Siz vurursunuz kanka. Yakın yok. Omen bir can. Karşıda. Sağ yakın dikkat.
Şuraya bir girelim artık ya.
Mid yapabiliriz aslında.
Bomba atacağım. Bir dakika kanka.
Ultim var.
Giremedim.
Dostlarımı yok et.
Heaven kaldırdı.
Bir düşman kaldı.
Heaven heaven heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber aldı eli. Chamber al eli. Chamber al eli. Ense.
My bad ya, sorry.
Enti enti kanka, eline sağlık.
Son el. Yani yedi beş olsa bile okey ya. Savunma yaparız bence. İki sentinel'ımız var. Savunmaya geçtik mi? Ee, vermeyiz.
Mid yapalım mı? Ultim var.
Mid'den A mı?
Evet.
Tamam. Smoke'layacağım.
Bir yıldız seç. Görüş kapanıyor. Kaçın bence.
Aa, bu ulti ne?
Birazcık bekleyeceğiz.
Körüm. Kanka sana vurdum.
Ya.
Pushladım it.
Spike ortada düştü.
iki mid. üç mid. Reyna sağda.
Bir düşman kaldı.
Mid'deydi bu da. Son el ulti basabilirsin Kayo.
Sağdaydı. Sağda sağda.
Sağ yakın.
Helal.
Helal lan.
Ezde. Ezmezi, çerez, mayonez, suarez, puarez. İki sentinel aynı yere gitmesin bence.
Ee, Kero, bıçağını birazcık saklayabilir misin? Short'u kalacağım. B smoke.
Buraya kanka.
Gözden uzak.
Aha girdim.
Patlatıyorum.
Sarstım sağı.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü. Tam burası.
Helal.
Kanka bayağı shift oynuyorlar gibi.
Aa.
Geldim.
Mid de var. Vandal alacaklar burada. On iyi.
Spike yerleştirildi.
Kuruldu. Kayo öldü.
Reload'dayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha çok yakınmış. Uzakta zannetmişim, my bad.
Eko kalalım. Gelin bir B'den B stack yapalım gel.
Hatta bir de senin şerifini istesem olur mu?
Bonkör birileri var mı?
Teçhizat lazım.
Gel gel herkes gelsin B stack yapalım.
Yatıyor muyuz? Push mu?
Yatalım. Herkes skill atmasın. Anlamasınlar.
Mid var yine.
Yoklar mı?
Kanka A girecekler mi sanki? Aynen A giriyor. Mid'den bağlandı. Yakın oğlum.
Gözden uzak.
Sol yakın kanka. elli beş elli beş.
Abi bir mermi daha gitse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. Dön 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 dön.
Oha. Bak girsin şuraya da atacak kesin.
Geliyor. Kaçın bence.
Girişine dedim. Giriyor. Yukarıda.
Birini düşürdüm en azından ya.
Spike B'de düştü.
Smoke da atsaydım iyiydi. Jet uçtu vurdu bize.
Ultim var. Ulti Q Q uçacağım. Birleşin abi.
Şuradan uçabilecek mi?
Uçuyor.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ah be altmış bir.
Ah be.
Daha yakın.
Sağda sağda.
altmış bir.
Eyvah.
Helal.
Helal. Nice be.
Teçhizat lazım.
Ben alırım. Ya da Cypher alsın bana. Cypher atar mısın?
Teçhizat lazım. Sağ ol canım, sağ ol.
Sağ ol canım sağ ol.
Rica ederim. Bura bura.
Evet.
Gözden uzak.
Mid mi geliyor?
Yakın var.
Görüş kapanıyor.
Döndü gibi sanki ha. Nice kanka geldim.
Spike A'da düştü.
Spike bizde gelsenize.
Görüş kısıtlanıyor. Silah var.
Jett'in O P'si olabilir.
İkisi de o da burada.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Nate dedim. Kaçtı geri.
Sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
yüz on sekiz.
Allah'ım ya. Nasıl aldı?
Ah be.
Reyna. Bu Reyna'yı var ya, bu Reyna'yı durdurmak lazım. Enti midden aldılar ya. Mid'i sağlam tutak.
Şu bana lazım.
Ah be elli iki.
Çok kolay, çok.
Geliyor Cypher.
Dünya bölündü.
Nice oğlum. Mid'de O P var.
Arkası.
Spike yerleştirildi. Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Nice.
Sağı sarsacağım.
Yıldız lazım. Sersemletiyorum.
C T'den daha yeni geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ yakın.
Koş ona, koş ona, koş ona.
Helal lan sana.
Helal. Çok iyisin. Astra'nın eliyle de uyumlu oldu bıçak bu arada. Sarı sarı böyle parlıyor güzel. Astra'ya yakıştı. Mid var.
Nice kanka çok iyi.
yüz yirmi Killjoy.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Mid. Killjoy da mid'e gitmiş.
Nice.
Killjoy da mid'de.
Killjoy yüz yirmi.
Bir yıldız görüş kısıtlanıyor.
Bekle, arkaladım mid'e. A'ya gidiyor. A, B'ye gidiyor. Ya of.
Mid var bir tane.
B gidiyor, B.
Işınlayıcı hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
At.
Ucuzcu.
Pushladığımızda fazla kişi çıktıkları için vuruyorlar bizi gibi geldi bana. Nice kanka. Buradaki summon açabilir misin? Burası var.
Görüş kısıtlanıyor.
Geldi yakın.
Bir yıldız patlatıyorum.
Boost geldi, dikkat.
Mid yok gibi ya.
Şu bana lazım.
Bırak bırak onlar gelsin. Spike da burada.
Abi mid girdi.
Mid geldi.
Mid girdi.
Helal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Na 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 na.
Kanka çok az canı var.
Birebir hadi bakalım.
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi. Tek tabanca.
Ah be.
Aa, nereye çıkmış ya? Nerelere gitmiş ya? Takım çekebiliyor, ben çekemiyorum. Neyse, şerefimize güvenerekten şerif tam kalkan aldık. İnşallah şerefimiz bizi hüsrana uğratmaz.
Topluyorum.
Çok iyisin.
Gözden uzak. Geliyor. Kaçın bence. Gözden uzak. Spike yerleştirildi.
Ah! Dört de orada kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, nasıl yapacağız ya son turu? Bana orb lazım.
Son sayı. Bu anı kaçırdım.
Şu A'dan açılalım, orbu alalım. Bir tane bile vuramadık ya şerefle. Şerefimiz bizi hüsrana uğrattı ama dört v bir yani, ne yapalım. Şurayı kapatayım, ultiyle belki tutarız yani bu roundu.
Sizinleyim. Birlikte güçlüyüz. Yıldız yokken o. Görüş kapanıyor.
Bura yok kanka. Aa dikkat.
Kim hazır?
Dön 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 hızlı A'da.
Öldük.
Nice oğlum sana, çok iyisin.
Ama üçe üç.
Spike A'da düştü.
üçe üç ya. Alsalar ne iyi olur. Kaya ultin var.
Yavaşlat, bekle, vuracağım Reyne'yi. Bir tane daha.
Çok iyi. Elbow.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Spike düşmedi değil mi? Ha, gidiyor. Gitti gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gitmemiş.
Gitmemiş.
Oha.
Son otuz saniye.
Hayır oğlum hayır. N T lan.
Pardon ya. Nasıl
Saldıranlar
N T N T.
bozma sesi gelmedi?
kazandı.
Oraya at.
Ha, oraya attım. Ben diğer side'a gitti sandım ya.
Bu maç çok windi ya.
Evet, win olabilirdi. Sonda yanlış info verdim ya. Oraya gitti sandım.
Yine win dedim, kaybettik ya.
Pardon. <laughs> Evet, win dememek lazım. Neyse, elinize sağlık. Görüşürüz. Geldiğiniz için teşekkürler.
Görüşürüz.
Bay bay.
Senin de kankam, bay bay.
Oğlum niye oraya atar ki yani? Niye oraya ulti atar ki? Bir insan oynayacağı şekilde düşünemedik neyse.